Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber.
Size bomba sırtı vakasını anlatmadan geçemeyeceğim. Mütekabil siperler arasında mesafeniz sekiz metre. Yani ölüm muhakkak. Birinci siperdekiler hiçbiri kurtulmamacasına olduğu gibi düşüyor. İkincidekiler onların yerine gidiyor. Fakat ne kadar imrenilecek bir soğukkanlılık ve kadercilikle biliyor musunuz? Öleni görüyor, üç dakikaya kadar öleceğini biliyor. En ufak bir gevşeklik bile göstermiyor. Sarsılmak yok. Okumak bilenler ellerinde Kur'an-ı Kerim cennete girmeye hazırlanıyorlar. Bilmeyenler kelime-i şehadet çekerek yürüyorlar. Bu, Türk askerindeki ruh kuvvetini gösteren hayret uyandırıcı ve kutlanacak bir örnektir. Emin olmalısınız ki Çanakkale Muharebesini kazandıran bu yüksek ruhtur. Niçin kaçıyorsunuz dedim. Efendim düşman dediler. Nerede? İşte diye iki yüz altmış bir rakımlı tepeyi gösterdiler. Düşmandan kaçılmaz dedim. Cephanemiz kalmadı dediler. Süngünüz var dedim ve bağırarak süngü taktırdım. Yere yatırdım. Bu efrat süngü takıp yere yatınca düşman efradı da yere yattı. Kazandığımız an bu andır.
Mustafa Kemal, Çanakkale Savaşı sırasında şifaen verdiği emirlere şu sözleri de ekler sık sık.
Size ben taarruz emretmiyorum. Ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman zarfında yerimize başka kuvvetler ve kumandanlar kaim olabilir.
İtilaf devletleri adına harekatın en kötü rastlantılarından biri bu deha sahibi küçük rütbeli Türk komutanın tam o anda o noktada bulunmasıydı.
Düşmanın bin dokuz yüz on beş Nisan'ındaki ilk çıkarmasıyla Ocak bin dokuz yüz on altıdaki geri çekilişi arasında geçen süreçte tam iki yüz elli bir bin üç yüz dokuz Türk askeri şehit düştü. Düşman kuvvetler iki yüz elli iki bin kayıp verdi.